Sizlere elimizden geldiği kadar Japonya sokaklarını tanıtmaya çalışıyoruz. Buranın o kadar çok büyük yeri var ki, gezilecek o kadar çok yeri var ki. Bir tane videoyu 5 dakikaya 10 dakikaya sığacak bir yer değil. Kültürüyle, insanlarıyla, doğasıyla, coğrafyasıyla çok farklı bir yer. Şu anda Kasım ayının sonlarındayız. Yağmur yağıyor Japonya'da. İlk defa Japonya'da yağmura yakalandık. Yolu göstereyim size. Şu anda yaya geçidinden geçiyoruz. Bakın. Saygı. Japonya'da insana saygı, yayaya saygı var. Çok güzel bir yağmur başladı şu anda. Japonlar temkinli davranarak şemsiyelerini sarılırlar. Burası Japonya'nın Tokyo şehrinde bulunan Ginza bölgesi. Yaprakların güzelliğine bakar mısınız? Sararmış yapraklar. Şunu da not olarak eklemeliyim. Çok fazla değil, 5-6 tane ülkeye gittik. Gittiğimiz ülkelerin ortak noktalarından bir tanesi ülke sessiz. Ülke sanki ülkede grev var, kimse sesini çıkarmıyor. Anlam veremedim yani. Nasıl oluyor da ülkede böyle ses olmaz yani. Gerçekten çok sessiz. Bakın şu an dışarıdayım. Şu an Ginza bölgesi. Türkiye'nin İstanbul'un Nişantaşı bölgesinden bahsediyorum. Gerçekten çok sessiz.
İstanbul'da Nişantaşı, Tokyo'da Ginza. Ginza'da Apple. Gel.
じゃあまあとりあえず急いで。
17 Pro Max. Ana. Kablo yok, bir şey yok lan.
Al götür. Al götür direkt. O kadar güveniyorlar.
Bu ne böyle? Evet. Burada turuncusu. 17 Pro Max. Ama fiyat nerede yazıyor?
Var mı? Var mı? Elinizde kaldı mı bundan? Var değil mi?
Stok.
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 Pro Max の
Stok stok.
256ギガバイトはオレンジが out of stock。
Stok.
うん。こっち、朝からは in stock。
Turuncusu yok. Yes.
OK。
Beyaz var. Beyaz da mavisi var.
Şeyi yok. Turuncu yok.
Fark etmez. 5 tane alırım.
Evet arkadaşlar, 5 tane hemen alabilir miyiz? Lütfen rica ediyoruz. 65 ise 100.
Başka varsa ben alırım.
Mikrofonu kapat.
Bak gel çantasını göstereyim. Gel gel çantayı tanıtsana. Çantayı bak, hiç kimse de yok bu çantayı tanıt.
Bekle.
Tamam tanıt kardeş çantayı.
Yeni Apple çantası. Telefon çantası. Bu şekilde. Ya bunun ne özelliği var ki yani? He?
Gel.
Ya buradan çek. Ya bunun boynuna mı asıyorsun, koluna mı asıyorsun? Ya bunun bir esprisi yok ki, kumaş.
Çanta gibi oğlum ya. Bu çok basit, evde de yaparsın bunu. Çorabını kes, tamam. Haydi. Sen şu al bundan.
Şunlar ne oluyor? Bak.
Hemen bir tane iPhone.
Hangi renk alıyoruz?
Takipte kalın. Sizlere daha güzel bölgeler anlatmak için abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.